Getirdiği mutluluğun tüm kötülükleri unutturacağı, başarıların tüm başarısızlıkları yok edeceği, güzelliklerin hayatınızı dolduracağı bir yıl dileğiyle. Mutlu yıllar. Ali Gürsoylu, Gürsoylu Grup Yönetim Kurulu Başkanı. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu bir yıla başlangıç yapmanızı ve tüm yılınızı aynı güzellikte geçirmenizi dileriz. Mutlu yıllar. Alper Argan, Ünye Uzman Sürücü Kursu. Sevinç ve üzüntüleriyle bir yılı daha geride bırakıyor, yeni hedef ve umutlarla 2021 yılına girmenin heyecanını yaşıyoruz. Heyecanınızın hiç bitmemesi temennisiyle mutlu yıllar. Mehmet Alpercan, Avukat. Sevgi, sağlık, huzur, mutluluk ve barış. Tüm bu güzel dilekleri sizin için diliyoruz. Mutlu yıllar. Burak Aydın, Aydınlar İnşaat. Gelecek her daim sizin için yazılsın. 2021'de hayalleriniz gerçek olsun. Nice yıllara. Burak Tarım Ürünleri.